Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta tek blok oynayacağız. Evet, böyle buraya kırınca gitmiyor. Ama <laughs> düşüyorum gibi oldum. Böyle altta şey yazıyor. <clears throat> Evet, mesela böyle bazen meşe tutuyor, bazen toprak, bazen güzel şeyler falan da geliyor. Bunları şimdi böyle kırmakla başlayalım. Yani ilk önce bir sürü kırmam lazım da alta kum düştü. Su kovası çıktı. Kovası aynen. E, niye altı şeye düşüyor? Eşyalar düşüyor. Onu anlamadım. İyi, yine de eşyalar geldi de. Güzel eşyalar düşüyor sürekli. Onu anlamadım. Ha, çiçek alayım. Evet, çiçekle boya falan yapabilirim. İyi oldu. Şimdi buradan meşe kalas yapacağım. Sonra buradan eşya yapma masası yapacağım. İlk önce şöyle şuraları toprakla şey yapayım. Genişleteyim. Tam bu kadar şu anlık yeterli değil. Vazgeçtim. Şu tarafa doğru hop, şey yapabilirsin. Hı. Evet, böyle yapacağız. Şuradan birazcık daha toprak almalıyım. Toprağı da buraya koydum. Evet. Allah! Ne oluyor? Domuz çıktı. Domuz kendini aşağıya attı. Neyse. Bilmiyorum. Neden attı? Aslında kullanırdım ben onu. Peki ben neden kıramıyorum? Heh, tamam. Kırmayı başardım. Şöyle aynı yeri kırmaya devam edeyim. İyi. Ben gene kıramadım. Galiba karakter üstünde olduğu için olabilir. Yok, olmuyor. <laughs> Heh, tamam, böyle kırılıyor. Tamam, yaptım. Hop, yeni tarif kitabı açıldı falan dedi. Şimdi ben huş ağacı kalası yapacağım. Sonra meşe kalas yapacağım. Şuradan bir sopa yapayım. Ateş neyden yapılıyormuş be? Ama ben ilk önce bir eşya yapma masasını şuraya koyayım. İyi olacak. Mesela aa bakın. He, tahta kılıç olan yapabiliyorum. Ben bir kürek alayım. Sonra balta alayım. Tamam, bunlar benim işime yarayacak çünkü. Mesela bakın, kürekle çok hızlı kazıyorum. Tamam, iyi oldu.
Hop. Allah. Düşüyordum. Ne oluyor? Heh, tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir dakika. Çok karpuz çıktı, yaşasın. Tamam. Şimdi ateş neyden yapılıyormuş? He, kamp ateşi soyulmuş meşe odunu, 3 tane sopa ve kömürden yapılıyor. Levhaya şu anda ihtiyacımız yok. Bir tane karpuz tohumu yapacağım. Karpuz ekelim. Aa evet, bunu da yapılıyordu. Şuraya. Ama karpuz tohumu. Bir dakika. Karpuz tohumu ekilmiyor muydu? Boşuna mı yaptım ben? Neyse. Şimdi ben bunların etrafına yapabilir miyim acaba? Aa, çünkü bende balta varmış. Şöyle şunun etrafını böyle unutmayayım diye böyle kazdım. Tamam, iyi oldu, iyi. Şimdi ben burayı kazmaya devam ediyorum. Hızlıca. Hop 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 hop. İyi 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 iyi. Şunu da kıracağım. Tahta baltayla. Artık kır. Allah. Su kovasıyla kırıyormuşum. Allah. Siyah koyun. Düşme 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 düşme. Sana işim çok lazım. Hayır. Ya neye düşüyorsun ya? Neye düşüyorsun? Neyse. Evet, uçamıyoruz. Bunda oldu. Her zamanki gibi uçamıyoruz. Neyse. Heh. Bunu kırıp aldım, tam iyi. Evet arkadaşlar, şimdi buradan devam edeceğim. Hop, devam edebilirsem. Heh. Hop şöyle. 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 Güzel. Ama ben buraları da yapmak istiyorum. Vazgeçtim öyle. Zaten çim olmuyorlar. Çok zor oluyor. Şunları şöyle. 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 Sonra bunu böyle. Şunu da kırayım. Bunu da kırayım. Sonra bunu da kırayım. Kırabilirsem. Heh. Bunu da kırdım. Sonra bunu da kırdım. Tamam. Burası şimdi toprak oldu. Şuradan devam ediyorum. Düşmeyeyim. Bu arada iyi ilerliyoruz. Ben bir kazmaya devam edeyim hızlıca. Arı mı? Neden arı geldi? Neden yani? Neden? Aşağı git. Evet, aşağı git. Evet. Gelme buraya, tamam. <laughs> Kovanım falan yok zaten.
Saldırınca galiba vuruyor. Yani sinirleniyordu. Ben burada kurtları ve kurtları falan seviyorum ama yanlışlıkla vurunca hemen saldırıyorlar. Yaratıcı da öyle değil ama. Mesela yaratıcı da öyle değil. Şöyle hızlıca kazacağım arkadaşlar. Hop hop hop. Dikkatli olayım da. Aa, iyi iyi. Ne çıktı? Bir dakika. Bu arada ben sandık yapmam lazım. Ne çıktı? Aa, bal çıkmış galiba da. Nerede onu bilmiyorum. Ha, petek burada, tamam. Şimdi benim bir sandık burada yok mu ki? Ha, tamam. Yo, ben tuzaklı sandık istemiyorum. Normal sandık istiyorum. Bunun için şey lazım. Nerede? Heh, burada. Hop, kaybetmeyin bunun yerinde. Hop şöyle. Bunları kazmaya devam edeyim. Şu anda taş gelsin istemiyorum. Bu arada gittikçe küreğimin canı gidiyor. Allah. Baltaya geçtim. Aa, yine şey çıktı. Çok şanslıyım bu arada. Tamam, güzel. Çok iyi. Şimdi ben şundan yapacağım. Sandık. Bir dakika. Ben neden tuzaklı sandık yapabiliyorum? Neden sandık yapamıyorum mesela? Onu anlamadım da neyse. Şunu yapmaya başlayayım. Şunu da yapayım. Evet, şimdi. Yo, ben kiraz kalaslardan sopa yapmak falan istemiyorum. Neyse. Şimdi şunu kazmaya devam ediyorum. Allah. İyi, tahta balta gel. Tahta balta. Aman ne tahta baltası geldi. Allah'ım kafam karıştı. Ben yok, tamam, kürekle kazıyormuş. İyi. Şimdi birazcık alanımızı büyütmeye devam ediyoruz. Bu taraftan büyütsek. Hop, hop. Şöyle. Evet. Böyle, böyle, böyle. Arkadaşlar bu arada adımı da sizlerle paylaşacağım. Arkadaş olabiliriz yani.
Evet, bu taraftan devam ediyoruz. Bu arada benimki paralı Minecraft, o yüzden oynayanlar, yani adımı paylaşacağım. İstek atarlarsa kabul edebilirim. Evet. Şimdi buradan heh, tamam, sandık yapabiliyorum. Ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e yapıyorum. O yüzden yapmam gerekiyor da. Arkadaşlar ben sabah <laughs> yapacağım. Saat gündüz. Hop. Çünkü akşam <laughs> tuhaf şeyler olabiliyor. O yüzden hiç zombi falan görmeye gerek yok. Allah, domuzcuk. Düşme, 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 düşme. Gel, gel, gel. Bir şey yok, gel. Bak ben bir şey yapmıyorum. Burası mıydı? Gel. Heh. İyi. Bir kere daha, bir iki kere daha vurdum mu gidecek. Bu tarafa. Hop. Vur. Öldü. Yaşasın, yaşasın. Tamam, iyi yiyecek alabildim de. Bu arada ben arkadaşlar ayarlardan bunu şey yapmak istiyorum. Allah yaratıcıdayım da. Evet, hayatta kalmaymış. Zorluğu normal yapmak istiyorum. Tamam. Şimdi devam edebiliriz burası. Sürekli burayı kazmaya devam. Hop. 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 Güzel bir şey olun çıksın da. Bana ne çıktı? He, çizik çömlekçilik parçası çıkmış. Bir dakika. Şunu yapmalıyım. Sonra bunu silip bakayım mı? Bana bu çıktı da buna ne yapabilirim? Eşya yapma masasında görülüyor çünkü. Tamam. Bir tane sandık yaptım. Tamam, güzel. Bunu da buraya koydum. Çok iyi. Aşırı iyi oldu. Mesela şunu, şunu, şunu. Şu anda ihtiyacım olmadığı parçaları ve önemli olan parçaları şöyle şuralara koyayım. Bu arada şuna şu anda ihtiyacım var. Varmış yani. Allah. Nereye? Sopa yapıp Kürek yapacağım. Birisiyle de kılıç yapacağım. Tamam. Güzel. Güzel. Şimdi kürekle kazmaya devam ediyorum. Zaten baltanın canı şu anda çok gitmiyor. O yüzden güzel. Tamam, burasıymış. Burayı sandığın önünde diye aklımda tutabilirim. Güzel. Bal kabağı çıktı. Bal kabağı turtası falan yapabilirim. Bakayım bal kabağı turtası neyden yapılıyormuş. He, şeker, yumurta falan lazım. Yumurta için de tavuk lazım. Şurayı kazmaya devam edeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Balta. Allah. Yumurtayı al. Kaz. Güzel. Evet arkadaşlar, bu arada bunu isterseniz part 2'sini çekebilirim. Ya da başka yaratıcı veya hayatta kalma da oynayabiliriz. Hop. Buna ben devam etmeyeceğim. Videoda devam edeceğim isterseniz. İsterseniz video diğer part 2'de devam edebiliriz. Hop hop hop. Şuraları yaptım. Ben ilk önce alanı büyüteceğim. İsterseniz part 2'de alanı büyütüp part 3'te falan da tabi isterseniz buraya ev yapmaya, hayat kurmaya başlayabiliriz. Hop şöyle şurayı kas. Baltayı al. Baltayla kas. Tamam. Eşya yapma masasından hemen böyle bunlardan yapıyorum. Sonra bir tane şöyle sopa yapıp şöyle bu sefer de kazmayla çapa yapacağım. Tamam. Bir tane daha kılıç yapsam çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, şimdi bir sürü tahta eşyalarım var. Birazdan biraz... Allah. Hayır. Niye sen çıktın şimdi? Olamaz. Hayır olamaz. Gerçekten olamaz. Şimdi seni şimdi ne yapacağız? <laughs> Arkadaşlar. Bir dakika. Eşyalarımı sandığa koyup kılıcımı bunu, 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 bunu ve bunu sandığa koyup seninle savaşacağım.
Öldürdüm. İnanamıyorum. Yaşasın, öldürdük. Ölmeden. Hem de oh. İyi iyi. Bunları oh. Var ya nasıl öldüreceğim diye korktum bir an. Bütün eşyalarım gidecek diye de iyi ki sandık yapmışız. Bir daha çıkarsa onu da bu taktikle öldüreceğim. Hop. Evet arkadaşlar, şunu şöyle kazıyoruz. Ama şu anda kazmıyoruz. Baltayla kırıyoruz. Bunu hemen yapayım. Şöyle hop. Evet arkadaşlar. Bir tane taş yapmamasına gerek yok. Başka bir şey yapmıyorum. Evet. Bir de şu alanı genişlettim mi? Tamamdır. Tam sığdı be. İyi iyi. Tam sığdı. İyi. Burayı birazcık daha kazınca. Bu arada ben neden küreğimi almadım onu anlamadım. Hop. Evet. Birazcık. Bir dakika, baltayı al. Birazcık daha kaz. Evet arkadaşlar. Part 2'de ev yapmaya başlarız isterseniz. Ya da başka oyun da oynayabiliriz. Şuraya birazcık daha genişlettim ve videoyu bitiriyorum. Evet. Bir videomuzun da sonuna geldik. İsterseniz bu oyuna devam edebilir ya da başka bir şey oynayabiliriz. Yorumlarda yazın. Çok fazla hangisini söylerseniz onu oynamaya devam edeceğim ya da başka bir şeye başlayacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.